Selam. Videoya giriş videom <laughs> uçak tuvaletinin ne kadar kötü olduğuyla falan ilgiliydi. O yüzden Chicago'daki ikinci günümde videoya bir giriş yapmak istedim. Artık work bitti, travel zamanı. Birkaç video çektim. Yine tek tek öyle birleştirmeye çalışacağım. Mükemmel bir yerdeyim. Çok mutluyum buraya geldiğim için. Zaten bunu her videoda söyleyeceğim. Böyle ayrı ayrı bütün videolarda <laughs> söyleyeceğim. O zaman iyi seyirler. <laughs> İlk defa çıktık metrodan, gördüğüm manzara bu Chicago hakkında. Şarjım 12 ama size gerçekten şu sokakları göstermek istiyorum. Sabah 4'te yola çıktık. 4'te uyandık, Uber'i çağırdık. Havaalanına gittik. Oradan Los Angeles'a gittik. Los Angeles'tan buraya geldik. Chicago'dayız şu an. Onu söylemeyi unuttum. Sonra gittik bir yemek yedik tabii, önce ölmüştük. Bir dolaştık, bir şeyler aldık. Şimdi atıştırmalık bir şeyler aldık. İçecek bir şeyler aldık. Hostelimize doğru gidiyoruz. Ama daha yani 2-3 saat falan oldu buraya geleli. Bayıldım buraya. Diyecek hiçbir şeyim yok. Bayıldım yani. New York'un aynısı. Daha gelişmişi, daha güzeli. Öyle söyleyeyim. Ve <laughs> çok güvenli hissediyorum şu an kendimi. Çok güvende hissediyorum. New York'ta asla öyle hissetmiyordum. Şarjım çok az bitecek. Bitmeden şunu çekeyim dedim. Sultan Market diye bir yer buldum. Ve köfte ekmek aldım. <laughs> 3 aydır Türk yemekleri yemeyen ben. Köfte ekmeğe 8 dolar verdim arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Şarjım bitecek. Buralar o kadar güzel ki sabah göstereceğim. Burası Lincoln Park mahallesi. <laughs> Gerçekten çok böyle elit bir yer gibi duruyor. Çünkü dün de dediğim gibi çok güvenli hissediyorsunuz. Ve evler falan her şey çok güzel. Ve insanlar da belli ediyor kendini. Şimdi New York'a gittiğiniz zaman, New York'ta Brooklyn'de kalmıştım. Brooklyn yine güzeldi ama burası değildi yani. Burası cidden en güzel yerlerinden biri bence. Giderken şu etrafı göstereyim. Wow, burada gelinlikçi varmış. In the morning it looks a lot more better.
Like different.
Yes. Yeah, different from Texas, yes. <laughs> Tabii ki şu an iyi bir yerde olduğum için bu kadar övüyorum.
So old, like
Yes, they're really old. But they look beautiful.
yes.
I guess this is like one of the best neighborhoods in Chicago.
I told you, for me, Chicago is like a old movie for 50s.
Yes.
Look at it.
Wow, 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 look at this. People are living here. All of the houses are so beautiful. And we're just gonna walk for like 5 minutes and we're gonna be in one of the best parks in Chicago. Oh, look at this house.
It's a fire. You see fire?
Yes. It looks like fire. Weird.
Wow, it's so close.
They're not scared of people, I guess.
Yes, because in Texas they were scared.
<laughs> Dediğim gibi kaldığımız muhitin adı Lincoln Park. Ve gerçekten yani 15-20 dakika yürüyerek merkeze ulaşabiliyorsunuz. 5 dakika uzaklıkta bir park var işte burası. Burada bir hayvanat bahçesi var ama oraya gitmeyeceğim. Hayvanat bahçelerini sevmiyorum. Resmen şehrin ortasında çok güzel bir sahilleri var. Çok hoşuma gitti.
I just think every city.
Şu manzarayı New York'tan daha çok sevdim. Neden bilmiyorum ya. Gerçekten buraya aşık oldum yani bir günde. Bir de suyu da rengi çok hoş. Göl zaten o yüzden.
Çok pis de değil. Genel olarak şehir de çok pis değil bu arada. Yani böyle çok ufak şeyler gördüm. Çöp gördüm yerlerde. Yoksa New York'a gitseniz bok götürüyor yani. Neden New York'la karşılaştırıyorum sadece derseniz, yani gördüğüm en büyük şehirlerden ikisi. Los Angeles'la da karşılaştırabilirim. Bir de yakın oldukları için bu şey ne denir? Binalar da oraya benzediği için nedense hep New York'la karşılaştırasım geliyor. Ama acayip hoşuma gitti şu an burası. Yaşanabilecek yerlere bir tane daha eklendi diyelim. Burada bir yarışmaya denk geldik. Voleybol turnuvası. Oha, canlı yayınlanıyormuş.
Sport.
It's on live. Like in the television. And they're making interviews out there. Burası Giordano's. Buranın deep dish pizzası meşhur. Deep dish de şey oluyor. Nasıl anlatayım ki, bizim normal pizzalar incecik oluyor ya. Deep dish pizza bu kadar. Çok kalın ve içi dop dolu. O yüzden büyük bir ihtimalle yemesi de zor olacak ama 11'de açılıyormuş. Şu an saat 10.47. O yüzden birazcık onu bekleyeceğim. O arada da dolaşacağım şurada. Şu an Magnificent Mile diye adlandırılan bir sokaktayım. Yani bir mil boyunca böyle mükemmel şeyler var. Şey gibi yani Hollywood'daki o yol gibi. Hep süper pahalı <laughs> mağazalar vesaire şeyler var ama çok hoşuma gitti. En nefret ettiğim ayakkabı türü ve insanların binlerce dolar vermesini anlayamadığım ayakkabı türü. Bana kazık atan telefon şirketi, hat şirketi. Şurada şeyde görüyorsunuzdur, Summer Dance in the Parks yazıyor. Ona da gitmek istiyorum. Bu akşam büyük ihtimalle ona gideceğim. Şöyle bir turladıktan sonra Giordano's'a geri döndüm. Çok güzel yerler gördüm. Böyle tek tek bütün sokakları gezdim. Büyük ihtimal yarın da öyle yapacağım. Ama bugün önce bir şeye gideceğiz Karina ile birlikte. Riverwalk kısmına gideceğiz. Bakalım inşallah güzel olacak. Dırırırı. İşte buradayım. Yine burada da bir Trump Tower. Her yerde olduğu gibi. Çok güzel gözüküyor.
Zaten bu şansla yağmur yağacağından emindim ama bu da güzel. Hala güzel. Önemli değil. Umurumda değil. Riverwalk'tayız bu arada. Dün akşam çekemediğim mahallemizden görüntüler. Burada yakınlarda bir üniversite var. Oradan öğrenciler çıkıyor. Ama lise öğrencisi gibiler.
Welcome aboard Purple Line Run 522. Armitage is next. Doors open on the right at Armitage. Soliciting a hand. CTA personnel immediately. Doors open on the right at Clark and Lake. Transfer to green, blue, orange, and pink line trains, City Hall, and the Thompson Center at Clark and Lake.